Kendisinden sonra ümmetinin açlık, sefalet çekmesinden değil, zengin olup zenginlikten dolayı belaya girmesinden korktuğunu neden söylediğini, Allah ona ümmetinin geleceğine ait manzarayı vahiy ile bildirince izah etmeye başlamış. Buyurmuş ki, hani bir hayvan düşünün merada buyurmuş. Yiyor, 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 sonra güneşin altında boşaltıyor yediklerini. Dışkısını atıyor. Tekrar yuha otlara yiyor, yiyor, yiyor. Tekrar dolunca bağırsakları boşaltıyor. Sahibi onu ahıra götürünceye kadar böyle. Yiyor, boşaltıyor. Yiyor, boşaltıyor. Dünya nimetleri hayvan açısından böyle buyurmuş. Ama Allah'ın size verdiği malı siz helal kazanır, iffetinizi, onurunuzu koruyarak o malı kazanırsanız, sonra da harcarken Allah'ı küstürmeyecek şekilde harcarsanız, miskinin, zavallının hakkını verirseniz o maldan, o malın bir zararı yok size. O ne güzel bir maldır. O, kıyamet günü sizin için dert değil. Ama yukarıdaki hayvan gibi mal sahibi olursanız, vay halinize kıyamet günü buyurmuş. Kardeşler, aleyhissalatu vesselam Efendimiz kimi kime benzetiyor? Sadece işe, işten eve giden, evden tekrar işe giden, işten eve giden, evden işe giden, emekli olunca da tatile giden, köyüne giden adamı neye benzetiyor? Merada bağırsakları doluncaya kadar, işkembesi doluncaya kadar yiyen, sonra da ağacın altında boşaltan, tekrar ota gidip yiyen, tekrar boşaltan, ümmetinin meradaki hayvan gibi sadece para biriktirip sonra da ailece o parayı tüketme hastalığından korktuğunu söylemiş aleyhissalatü vesselam Efendimiz.